Efendim İzmir'in Dikili ilçesinin Bademli köyündeyiz yine. Muhteşem bir restorandayız. Ve bu restoran yaklaşık bin dokuz yüz yetmiş beş yılından beri hizmette. Ee, ve Sunar abinin oğlu Aytaç'la beraberiz. Hocam nasılsın? Ne var ne yok?
Sağ olun, hoş geldiniz.
Yani biz e, zıpırt buradayız ama e, bir de gelelim dedik. Senin bu muhteşem yemeklerinin bir sırrını öğrenmek istedik.
İyi yaptınız, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Onun için buradayız şu anda. Hemen e, masaya bakınca da ahtapotumuz var. Deniz börülcemiz var. Senin harika her zaman gibi muhteşem salatan var.
Evet.
Şunun açıklamasını birazdan alacağız. Favamız var. Güzel bir nefis bir midye dolmamız var. Bakarsan görüyorsun bayağı etli etli bir midye dolmamız. Yanında da güzel bir söğüş karidesimiz var. Karides bizden mi yani, İzmir'den mi?
Evet, karides buradan.
Buradan.
Ee, tabii Çandarlı havalesinden çıkar bu, burada karidesimiz tabii.
Oo, güzel.
Ahtapotumuz köyün ahtapotu.
Ahtapotu.
Evet.
Bizim ahtapot yani. Yabancı değil yani.
Bizim ahtapot.
Tan- tanıdık yani değil mi?
Yabancı değil.
<laughs> Güzel.
Yabancı değil.
Hocam şu bir e, fava dedim. Sen dedim içine dedim ufak ufak dedim soğanlar kesmişsin. Biraz dereotu da koymuşsun dedim. Sen de dedin ki tekmilli o dedin. Doğru mu?
Şimdi doğru.
Doğru.
Şimdi bizim e, Ege çukurunda tekmil fava dediğimiz zaman bunun içerisine e, kırmızı soğan veya normal soğan da girebilir. Ama kırmızı soğan olsa daha harika olur. Çünkü renk uyumu çok güzel oluyor.
Evet, harika olmuş.
Dere, evet, dere e, otuyla beraber işte e, zeytinyağı, üzerine zeytinyağı karıştırırsa çok güzel olur.
Şu ama yani şey güzeldi yani benim için. Yani şimdi İzmirli olmayanlar bunu bilmez tabii yani.
Evet.
Hocam ben o tekmilliyle işe bir kere başlayacağım ama sana da servis edeyim. Artık ben burada çünkü misafir sayılmam biliyorsun yani.
Sen zaten e, şey e, köyümüzün ya çocuğu oldun.
Çocuğu oldum artık. <laughs>
Evet. Yabancı değilsin.
Tamam. Abi bu tekmilli. Tam tekmilli, tam teşekküllü.
Tam tek, tam teşekküllü favamız bu.
Favadan yiyelim abi.
Evet.
Rengi de çok güzel bu arada.
İşte renk uyumu o kırmızı soğan e, harika.
Başka ne koyuyorsun içine? Ekstradan başka bir şey var mı?
Yok yok, hayır hayır. Dereotu, kırmızı soğan. Onu hepsini beraber, çünkü ufak ufak kıyıyorsun onları. İçerisine kıydığın zaman yani zeytinyağıyla beraber e, muhteşem olan üzerindeki e, zeytinyağı zaten köy, köyümüzün ve e, kendi ağaçlarımın yağı.
Abi muhteşem olmuş. Muht- yani zeytinyağı bu senin kendi ağaçlarından mı? Kendi ağacından çıkıyor.
Şimdi zeytinyağı ile ilgili de ufak bir bilgi verir misin? Yani burası çünkü komple zeytinlik bölge. Ta Yunanistanlılardan beri. Burada zeytincilikle uğraşılıyor değil mi?
Zaten zaten evet e, köyümüzdeki olan zeytin ağaçlarının hepsi Yun- Yunanlardan kalma.
Ahtapot da bu arada servis yapıyorum hocam.
Buyurun buyurun buyurun.
Dinliyorum abi.
Ee, Yunanlardan kalma. E, tabii ekilen şey yapan e, arkadaşlarımız oldu. Tekrar tarlalarına yapanlar oldu.
Muhakkak, muhakkak.
E, bayağı da şeyli, e, verimli ağaçlarımız. Çünkü bakıldığı zaman zeytin ağacı muhteşem bir ağaç.
Muhakkak öyle de.
Evet.
Şimdi zeytinyağının rengi koyu olunca mı, daha yeşile çalınca mı biraz daha? Yani mesela bak şu anda zeytinyağı rengi biraz koyu, burada da koyu. Hangisi makbul abi sence?
Şimdi yeşile çalan daha erken toplanmış e, zeytinlerimi erken hasatlardan yeşilimsi bir renk alıyor.
Erken hasat. Sen hangisini tercih ediyorsun?
Şimdi ikisi de güzel aslında.
<laughs> Doğru söylüyorsun aslında, evet.
Yani zeytin, evet, yani, ze- yani zeytinyağı başlı başına zaten apayrı bir e, olay. Zeytinyağı muhteşem bir olay zaten.
Biz onunla yaşıyoruz zaten. Ha, yani bizim evden de biliyorsun çıkıyor bir miktar ama bize yetmiyor ayrı.
Evet, biz de onunla yaşıyoruz, evet. Evet. Yetmiyor mu?
Hocam ya şu ahtapota hemen geleceğim yani. Ara vermek istemiyorum.
Değil mi?
Yani size bakın size çok samimi söylüyorum.
Muhteşem.
Yediğim en iyi ahtapot. Size bu kadar net söylüyorum. Daha önce bu kadar iyisini ne ben yaptım ne de bir yerde yedim. Muhteşem bir ahtapot. Yani ızgarası da geldi şu anda. Arkadaşlar görebilirler. O ızgarayı sen ama zeytinyağında ve tereyağıyla karışık mı yapıyorsun? Sırf zeytinyağı sarımsak.
Yok, sırf zeytinyağı. Hayır hayır. Sırf zeytinyağı, sarımsak ve hafif bir içerisine e, kekik, bizim köyümüzün dağ kekiğinden e, hafif de sirke.
Sırf zeytinyağı ve sarımsak. Dağ kekiği. Şimdi hocam
Bunun olmaz, olmaz o.
bir kere ben bu sırrı biliyorum. Sen anlatmazsan ben anlatırım.
Anlatma.
<laughs> Anlatacağım.
<laughs>
Anlatacağım. Herkes bu burayı çok dikkatli dinlesin. Ahtapot'un hakikaten çok özel bir sırrı var. Ya bu sır kaç senedir var abi?
Yani ben e, şimdi benden herkes istiyor bu sırrı. Ben bazen vermiyorum.
Ya, tamam bir tanesini zaten noksan söyleyeceğiz ama yapılış şekli yani itibariyle çok enteresan çünkü bu bilgi.
Bir tanesini noksan söylüyorum, olmuyor zaten. Evet.
Yani sevgili İstanbul'lu dostlarımız da duysunlar bunu. İşin sırrı şu.
Ne?
Söyle abi, şeyi söyle.
Sen söyle, sen.
Abi lütfen, lütfen söyle.
Tamam, sen söyle. Sen, ben anlattım onu sana. Sen söyle, bir öğrensinler.
Ya ben işin sırrını kaptım, söylüyorum hemen. Efendim, ahtapotu merdaneli çamaşır makinesinde dövüyorlar. Taşta değil, doğru mu?
Doğrudur.
Zeytinyağı atıyor musun abi içine hiç?
Hayır.
Makinenin içine atmıyorsun değil mi?
Hiçbir şey yok. Natürel.
Yani böyle inanılmaz yumuşak.
Evet.
Tam yani böyle çok pamuk gibi değil ama e, ikisinin ortasında tam olması gereken bir ahtapot. Doğru mu?
Şimdi tam yumuşak da onu ben yapıyorum. Fakat biraz da ahtapotun dişe gelmesi önemli olan.
Biraz da dişe evet abi, evet. Al dente tabir ettiğimiz, evet.
Yani.
Çok muhteşem, inanılmaz bir ahtapot.
Evet.